Kaç tane soba var onda?
İki tane grup şu anda var da <laughs> gerekirse bir daha kuracağız.
Mersin'in bazı bölgelerinde hava sıcaklığının gece saatlerinden itibaren sıfırın altına düşmesiyle birlikte üreticiler zirai dona karşı önlem aldı. Domates üretimiyle öne çıkan Erdemli ilçesinde termometrelerin -1 dereceyi göstermesi üzerine seralarda sobalar yakıldı, üreticiler sabaha kadar nöbet tuttu.
Evet. Don yakan işçilerimize birer çay doldurayım. Ilı ılı içsinler.
Yukarıya yaktım he.
Kış aylarında örtü altı üretiminin sürdüğü Mersin'de meteorolojinin soğuk hava ve zirai don uyarısının ardından hazırlıklarını tamamlayan üreticiler ürünlerini korumak için seralardaki sıcaklığı 3 derecenin altına düşürmemeye çalıştı. Özellikle Üçtepe mahallesinde yoğun önlem alınırken üreticiler don riskine karşı teyakkuzda kaldı.
Biz burada şu anda zepselerimiz üşümesin diye sobalarımızı yakıyoruz. Domateslerimiz falan zarar görmesin diye sabaha kadar bekliyoruz. Ben evimizin yanındaki seralarımızdaki sobalarımızı yakıyorum. Çocuklarım da gidip Köşkeli civarındaki seralarımızı yakıyor. Böylece birbirimize yardım ediyoruz. Domateslerimizi üşütmemeye çalışıyoruz.